Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben bugün işten geldim. Size iş yerinde çekemiyorum çünkü kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Yemek yaptık. Neler yaptık hemen size göstereyim. Şöyle güzel yemekler yaptık. Yani zaten dünden yapmıştım ben yemekleri. Ama bugün de size bir göstereyim arkadaşlar. Zaten çok böyle bir halim yok. Hemen göstereyim. Sonra sofrayı kuracağım. Öyle evdeyiz. İşten geldim. Şu an saat 8'e geliyor. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Kızlar, şimdi benim burada bir mercimek çorbam var. Bunu yeni yaptım bugün. Hemen size şöyle göstereyim. Şöyle bir kıvam var. Salça koymadım arkadaşlar ben. Havuç, patates, soğan, kırmızı mercimek. Böyle. Kapağını kapatayım. Burada da dünden yaptığım biber dolmalarım var. Çok güzel görünüyor. Ve lavaboda bulaşık var. Burada da güzel bir yeşil salatamız var. Öyle bugünkü menümüz bu şekilde arkadaşlar. Sizler neler yiyorsunuz? Yani ben böyle hızlı hızlı bunu dünden yaptım zaten. Hemen şöyle bir çorba ve salata hazırladım. Öyle kızlar, şimdi yemek yiyelim, sonra açarım. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün işten erken çıktım. Birkaç yere uğradım. Böyle oturduk şimdi Ventura sahilde. Şu an aşırı derecede fırtına var. Çok fena bir hava var. Yüzümde pasparlak böyle görünüyor. Böyle kahve, su, boza içiyoruz. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi patates ve soğan aldık. Migros'a geldik. Yani soğanların neredeyse hepsi çürük. Hiç güzel soğan yok. Mandalina aldık. Burada da küçük süs kabakları var. <laughs> Şöyle. Ne yapılıyor? Bu yeniyor mu?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? <laughs> Evet, bunlarda indirim var arkadaşlar. 59 liraya düşüyor Sinangil unları. Burada saklama kaplarında indirim var. Saklama kaplarında da indirim var. Şu an unlu mamullerine geldik. Ekmek mi alacağız?
Alalım mı?
Alalım. Evde ekmek yok. Bunları sen. Şimdi burada şöyle mandalina, soğan ve patates aldık. Bir tane de ekmek alacağız.
Ekmek de çok güzel görünüyor. Şu en baştakini alsana, daha kızarmış. Bak şu yukarıdakini. Nerede o? Evet. Kızlar şöyle yemek takımları gelmiş. Bakın şöyle sosluklar. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Evet, az önce boza içtik. Şu bozadan. Tadı güzeldi ama benlik değil. Burada deterjanlar var. Yumuş. Nesquik'le süt alsak mı? Sütü öyle yiyebilirim diye düşünüyorum. Kızlar yağlar. Yağlar 150 lira. Şöyle 4 litre ama bunlar. Evet, şu anda Sarelle bakıyoruz. Geçen arkadaşlar hangi markaydı? Şu Nuga'nın fıstık ezmesi, fındık ezmesini aldık. Tadı çok güzel. Bence siz de buna bakabilirsiniz. Tavsiye ederim. Fiyatı da ne kadar yazmıyor. Ha. 59,50. Şimdi de Nutella aldık. Balların fiyatı da düşmüş arkadaşlar. 89 liraya. Burada da Nesquik. Kahvaltılık gevrek.
Güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık marketten. Birkaç parça bir şey aldık. Hava şu an çok güzel. Size onu gösteriyorum bakın. Mükemmel değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik ve marketten aldıklarımızı size çektim mi hatırlamıyorum. O yüzden tekrardan çekiyorum. Şöyle bir içecek aldık. Bunu Ebebek'ten aldık. Böyle doğal diyor. Bu yazılan meyvelerin püresiymiş. Kola aldık. Sarelle, çikolata, Nutella, ekmek. Şöyle Kühne'nin acılı salatalık turşusunu aldık arkadaşlar. İlk defa deneyeceğiz. Burada bisküvi, biraz mandalina aldık. Şurada biraz kraker, patates ve soğan aldık arkadaşlar. Şimdi Yemek yapacağız. Bunları yerleştirdikten sonra, daha doğrusu yapmayacağız, ısıtacağız. Dünden biber dolmamız ve tavuğumuz vardı. Biraz da salata var. Ama yoğurt yiyeceğim yanına. Öyle. Şimdi yemeklerimizi ısıtalım. Arkadaşlar tadı çok güzel. Bence bundan alın. Böyle. Şöyle arkadaşlar. Bunlar etsiz dolma.
Biberler çok güzeldi bu arada. Burada da biraz tavuğumuz vardı. Öyle. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar renklerin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Kışın bol bol bence meyve yiyin. Çok güzel. Taze oluyorlar. Her şeyi mevsiminde yemek daha önemli. Burada da yemeklerimiz pişiyor. Burada biber dolmamız ısınmış. Burada da biraz tavuğumuz var. Öyle şimdi. Şimdi yemek yiyip tekrardan açarım arkadaşlar. Evdeyiz. Bir şey yaparsak açarım. Böyle. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü aboneye ihtiyacım var. Şurada da haberler açık. Sesi geliyor olabilir. Abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen izliyorsanız abone olun, destek olun. Çok teşekkür ederim. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Biz şimdi dışarı çıktık. Bugün hava güzeldi. Yani soğuk değil. Değerlendirelim dedik. Karşıya geçeceğiz sanırım. Şimdi Marmara'ya geçiyoruz. Bu arada bu videoyu izliyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Yani abone olmadan izlemeyin. Öyle biraz böyle makyaj yaptım. Hafif. Yüzüme renk gelsin diye. Biraz da kilo aldım sanki. Bir iki kilo. Çok fark ediyor arkadaşlar. Neyse öyle. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi Marmara'ya geldik. Arabayı buraya bıraktık. Çünkü arabayla Üsküdar'a gitmek 50 dakika. Şimdi biz hangi yöne gidiyoruz? Biz Halkalı yönüne gideceğiz. Tren bekliyoruz. Öyle. Zaten hava çok güzel ve sakin. Evet arkadaşlar biz Nişantaşı'na geldik. Şimdi böyle biraz gezeceğiz. Birkaç butik bakacağız. Öyle.
Şişiriyor değil mi?
İnanılmaz kalabalık ve güzel. Evet arkadaşlar böyle bir yere geldik. Çok tatlı bir kafe. Ve yanında böyle bir butiği var. Sizler de bakabilirsiniz Nişantaşı. Evet arkadaşlar Nişantaşı turumuzun sonuna geldik. Şimdi biz eve doğru geçiyoruz. Daha doğrusu yemek yiyecek bir yere geçiyoruz. Çok güzel mağazalar var. Evet arkadaşlar şimdi biz vapurdan indik ve eve doğru gidiyoruz. Ama çok yoruldum ya. İnanılmaz kalabalıktı. Hava çok güzeldi. Muhtemelen ondan oldu. Aldığım tek şey yufka.
Yufka aldım. Yufkacı vardı, ev yufkacısı. Oradan yufka aldım. 3 tane. Öyle birkaç bir şey baktım ama bulamadık ve her yer, çoğu mağaza çok kalabalık. O yüzden bir şey alamadım yani. Öyle şimdi eve gidiyoruz. Ya pizza alacağız ya da meze alacağız. Öyle yemeği de o şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi böyle Domino's'tan pizza aldık. 2 tane orta boy. Burada da soslarımız var. Vişne suyumuz var. Şimdi bunları yiyeceğiz. Yani bir şey almadım arkadaşlar. Onları göstermeyeyim çünkü yok. <laughs> Yemek yiyelim, daha sonra tekrar görüşürüz.